Merhabalar. Çevrim Dışı İstanbul etkinliğiyle bir şiir festivaline daha katılma imkanı buldum. Tanıdığım, tanımadığım, yeni tanıştığım birçok değerli isimle bir arada şiir üzerine söyleşilerimizi devam ettirebiliyoruz. Bu anlamda sevinçliyiz, umutluyuz. Ancak Filistin'de bir şair çağdaşımızı rahmetle anmak üzüntüsünü de paylaşıyoruz. Hiba Kamal Abunada 20 Ekim'de yitirdiğimiz önemli isimlerden. Çıngıraklı Sokak isimli ayda bir yayınlanan şiir gazetesinde yer almış bu haber. Gerçekten dünyaya huzur ve barış dileyerek elimizden hiçbir şey gelmiyor bahanesinden sıyrılarak eli kalem tutan herkesin barışçıl düzene bir an evvel geçmesini ve bu bedellerin artık bitmesini temenni ediyoruz. Çünkü masum çocuklar, <clears throat> sivil vatandaşlar ve en çok da vicdanlı insanların hayatını söndürmeye kimsenin hakkı yok. Letonyalı şair Semyon Khanın-Kimsem Yok İhanet Edecek kitabında Hiç mi hiç gerek yok vaktinden evvel vedanın isimli şiirini insanlık namına seslendirmeye gayret edeceğim. Kitabın dizgisinde tabii şiirlerin başlıkları sadece tanıtım, o dizgi iç yayınlarının da yer alan şiir başlıkları sadece ilk sayfalarda var.
Daha sonrasında şiirler sırayla sayfa numarasında yer almış. Hiç mi hiç gerek yok vaktinden evvel vedanın. Sonsuzluk bir kesintiler zinciridir dikkat edilmezse fark edilmeyen. Gerçektir çatlakları sahte ise de mermer. Kimsenin niyeti olmadığından bahsini açmaya bu mühim boşlukların şüpheye yer vardır bu mevzuda. Değmez. Ne şimdi ne sonra ne de günün birinde. Şüphe çekecek kadar beyaz bir duvarın önünde sırılsıklam bir ağaç taklidi yaparken bir iç ses eklemeye rengi oturmamış polaroid kağıdından ve kabarmış ev yapımı merceklerden dengesiz ışığında mermerin kayıp giden bakışına. Çatılarda bir uyur gezer gibi eriyor kar. Akıyor kadınların çıkardığı çocuksu sesler gibi usulca. Pofuduk ayağı kayınca gevşemiş ayakkabı bağcıklarına söven bir sarhoş ip cambazı gibi uzaklaşıyor solmuş gül ellerini sallayarak bize. Ve başımızdan bir kürk şapka gibi düşüyor buruşuk, boş, ölgün. Yani <clears throat> şiirin yapısal eleştirelliği gerektiğiyle ilgili bir de bir yazı paylaşılmış övgüyle beraber. Övgü karaktere yapılmalıdır. Yani övgü yapısal motivasyon, sağlığına dua etmek. Fakat kalemi ne kadar keskin, kalemindeki ilkesi nedir? Yazarken mısrasında esinlenme kaynağını, motivesini, kendi motivesini nasıl ilerletiyor? Bunlara şahit oluyoruz ve ne mutlu ki bize, hepimize bunlardan haberdar olabilecek bir medya görselliğine vakıfız. Yani hiç görmeseydik o yayınları bir vesileyle geçip giderdik belki ama bunların devamlılığını canı yürekten diliyorum. Çünkü şiir insanın ruhunu inceltir. Ya polemik fikirler ruhu köreltiyor. Bir fikir ne olursa olsun eğer şiirle ortaya çıkıyorsa orada gerçek bir davacılık vardır. Yani davasına kalemiyle destek oluyor şair her zaman.
Ve zengin bir memleketteyiz. Çeşitliliğimiz, farklılıklarımız bizi bir arada tutuyor. Çünkü hepimiz nefes alan canlılarız, insanız. Yüreğiyle bir konuya tanıklık etme halindeki topluluğumuz, birbirimizden aldığımız kuvvet. Bunu bir kere daha gördüm. Yani kenarda köşede ayrıştırılmış, sıyrıştırılmış, itilmiş, kösteklenilmiş bir şey değildir şiir. Ya şiir canlı kanlı alın teridir. Bu sebeple de bir kere daha uluslararası şiir programlarında bulunmanın yeniden yeniden süreklilikle aynı zamanda da yayınlarımı da besleyerek insanlığın yanında olmaya sürdüreceğim. Hani hep büyüklerden dipnot vardır ya, hani bu da geçer. Sahiden hüzünlerin geçtiği, bittiği, yani insanların yüzünde şen kahkahaların olduğu zamanlara erişmek ümidiyle sağlıcakla.